Bakım yapıyorum, cillop gibi ayağım var diyor. Oha, yok artık, erkek erkek böyle bakım mı yapıyorsun? Yok canım. Ya Başak Burcu erkeksin ve bakımlısın. Allah Allah. Ya ben tipim bakımlı duruyor, halbuki hiçbir şey yok. Saçı sıfırlıyorsun. Bakım yok abi, sulasan yetiyor. Kaşlar normal. Tıraşında oldu mu beni bakımlı zannediyorlar. <laughs> Bak tırnaklarım mesela biraz uzamıştır öyle. Daha bunun 2-3 katı olacak, ben öyle keseceğim. Harbi aslında çok bohem pislik bir adamım ha, onu da söyleyeyim yani. Maskem var, temizleme jellerim var, diş fırçam ve diş macunum bile özel abi. Oha, kararma için beyazlatma kremlerim var, her şey var. Gratis'e girsem çalışır. <laughs> Oho maşallah. Takdir ettim ha. Okan, takdir ettim abi. Bu kadar böyle bilerek bir şeye odaklanmak, önem vermen kendinde böyle şeylere kesinlikle takdir ettim. Hani ben de şunun %30'u gibi olsam fena mı olurdu? 5 tane parfümüm güne göre. Vay anasını. Ben daha bir tane parfüm gidip şuradan almadım ya. No Nom diye bir şey var. Çakması bile 600-700, bari gideyim ondan alayım. Kıskandım çünkü benim eskiden beri parfüm takıntım vardı. Kombinlerim var, hep uyumlu şort, kısa kol yani. Oha, sen o zaman Only Okan, sen bayağı şıksın ya. Odamda nemlendiriciler var. Anti stres kokuları, yağmuru. Hadi canım ya. Ya senle çıkacak kız veya bir arada olacak kız da şanslı ha. Gerçi o da biraz, o da başak olursa ooo siz var ya evi mevi böyle acayip titiz donatırsınız ha. <laughs> Vallahi. Acayip. Ya bak, belki Allah duymuştur. İlahi plan duymuştur. Hani enerjim çok iyidir, güçlüdür. Only Okan, sana o tarz bir uyumlu başak kadını diliyorum ya. E tabi ilişkide tabi seçici olacaksın. Başaksın abi. Benim ilk eşim Başak'tı. Ablam Başak. Kızım Başak. Düşün yani, Başak'ı bana sor.